Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir oyuncu değerlendirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Milan ikonları bekleniyordu. İki haftadır Milan ikonlarını vereceğiz, vereceğiz, vereceğiz diyorlar ama gelin görün ki karşımıza bu sefer de Atletico Madrid ikonlarını çıkardı. Perşembe günü gelmesi bekleniyor Atletico Madrid ikonları gençler ve ben de hemen değerlendirmek istedim markette Forlan varken. Şimdi niye bunu söyledim? Hemen geçelim videoya. Arkadaşlar yeni gelecek olan sevgili Diego Forlan bu gençler. yirmi iki seviyede fulleniyor arkadaşlar. Ofansif farkındalık ve bitiricinin turkuaz geldiğini görüyorsunuz. Muazzam doksan yedi doksan beş, şut gücü doksan bir. Zaten iki ayak kullanım yeteneği de var gençler. Top sürmesi seksen dokuz seksen sekiz seksen dokuz. Dengesi seksen dört, sınırda seksen beş diye görebilirsiniz. Çok önemli değil. Orada yeşil yani. Seks, pas yetisi zaten vardı. Biliyorsunuz bir önceki e, eFootball Market'teki Forlan'da değerlendirdiğimizde söylemiştik arkadaşlar. Hızı hızlanması seksen sekiz seksen dokuz, kurnaz oyun tarzında oynuyor arkadaşlar. E, bu arada Diego Forlan gençler. Yani rakip defansı uyutup ceza sahasına sarkıyormuş kendisini göstermeden sevgili Forlan. Şimdi arkadaşlar e, Club Boost yapmaya gerek var mı? Yapayım isterseniz. Club Boost Atletico Madrid seçeneğiniz vardır. Belki Torres'iniz vardır. Zaten görmüş olduğunuz gibi bayağı e, güzelleşiyor Club Boost yapınca da arkadaşlar. Şimdi hemen e, ben hemen tabii kimle kıyasladım? Marketteki Forlan'la, yani kurt bonusundan gelen Forlan'ınız vardır elinizde veya marketten Forlan almışsınız. Bakın hangisi daha iyiymiş. Şimdi onları test edeceğiz gençler. Hemen şöyle listeyi ayarladım tabii ki hemen sizin için arkadaşlar. Sol tarafta görmüş olduğunuz Forlan Perşembe günü gelecek olan Forlan. Sol taraftaki Forlan. Sağ taraftaki Forlan da marketten alabileceğiniz veya elinizde bulunan kurt bonusu Forlan. Hemen kontrol edelim. Yanlış olmasın. Aynen bak bu çıktı. Nice. Şimdi gençler, yeni kartın en büyük özelliği neymiş arkadaşlar? Ofansif farkındalığının dört barem yüksek olması. Yeni gelen kartın. <laughs> Zaten başka da bir şey yok. <laughs> Allah ya, kafayı yiyeceğim. <laughs> Yeni gelen kartın <laughs> bitiricilik artı iki barem yüksekmiş arkadaşlar ve ofansif farkındalıkta dört barem yüksekmiş. Bir de neyi yüksekmiş arkadaşlar? Hızlanması bir kademe yüksekmiş. <laughs> Dayanıklılığı da bir kademe yüksekmiş. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere gençler. Sizce bu Forlan için, ya size soruyorum sadece. Sizce bu Forlan için e, coin harcayıp çıkarmaya değer mi? Yoksa eFootball Market'ten, e, tabii ki eFootball puanınız varsa, ya yoksa bir şey diyemem. Varsa eFootball puanıyla e, şu Forlan'ı mı almak lazım? Bakar mısınız arkadaşlar? Yani sadece ya şu birler çok önemli değil arkadaşlar. Oyun içinde şu biri hissetmezsin. Geç onu. En az iki üç olursa biz bunu dikkate alalım. Görmeyin şunları arkadaşlar. Tamam mı? Bakın. Bitiricilik iki barem yüksek. Ofansif farkındalık da dört barem yüksek. Sadece şurada çok büyük bir fark var gençler. <laughs> Yani bunun için coin harcanıp açmaya bence gerek yok arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani top kontrolünde geç bunlar da bir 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 yani çok önemli değil. Ee, kısa pasta seksen altı, e, kafada yetmiş altı. Hadi o bir aynı. Falso'da seksen yedi bak daha iyiymiş. Marketteki Forlan şut gücünde marketteki Forlan daha iyiymiş. Yani arkadaşlar bariz iki tane özelliği var diye ben bunun için coin harcayacağınızı e, düşünmüyorum ve harcamayın da bence. Yani bu benim size tavsiyemdir. E, eğer tabii ki eFootball puanınız varsa gençler, Perşembe günü yenilenecek eFootball Market. İnşallah bunlar gene bize son dakikada gol atmazsa bu Konami. E, Ronaldo gelecek market arkadaşlar. O da doksan dokuz oluyor bildiğim kadarıyla. Markete gelecek olan Ronaldo gençler. E, yani o listeye göre bakarsınız. E, artık marketteki Forlan'ı mı alırsınız ki markete bu sefer Rummenigge'nin falan geleceği söyleniyor. Ben araştırdım ama arkadaşlar hepsi söylenti. E, YouTube'da etkileşim kasmak için yapılmış videolar var. E, işte yabancıların, işte yok Hintlilerin, Mitlilerin, Taylandlıların falan filan, bizim Türklerden de vardır ama yani e, afaki konuşmanın ne gereği var? Şimdi ben de o zaman bir tane video yapayım. Herkesin istediği, kafasındaki istemiş olduğu oyuncuları da e, söyleyeyim abi. Benim videom on bin kere izlenir. Ben hemen size söyleyeyim mesela. Rummenigge'ler, Vieira'lar, işte diyeyim Inzaghi'ler gelecek, şunlar gelecek, bunlar gelecek. Yani neyse o işin başka tarafı. Şimdi konumuzu değiş- şey yapmayalım. Ee, <laughs> şimdi başka yerlere götürmeyelim. Yani demek istediğim o ki arkadaşlar Forlan, marketteki Forlan çok daha iyi durumda arkadaşlar. Yani iki tane bariz özellik için ya oyun için ne kadar hissedersiniz? Şu, şu belki çok fazla hisseder ama yani abi ya yani şu Forlan'da yani kötü mü? Ki bunlar daha birinci seviyesindeki hali. Bak şimdi. Bak. Bak. Bu marketteki Forlan. Bu da gelecek olan Forlan. Şimdi burada mesela hemen kısaca kontrol edelim. Club Boost yapmayalım. Zaten iki bar emekliyor. Bak doksan bir, doksan, seksen, bak iki bar emekliyor abi. Bak doksan, doksan bir. Sen, o tamam. O cepte iki bar emekliyor. O yüzden Club Boost yapmaya gerek yok. Boş verin Club Boost'u şimdi. Bak şimdi doksan yedi, doksan beş, doksan bir. doksan yedi, doksan beş, doksan bir. Bakın burada zaten az önceki tabloda gösterdim. E, ikisinin bariz e, dört barem buradan, iki barem de buradan mıydı? Aynen iki barem de buradan olduğu belliydi. Ama bunun şut gücü doksan üç, bununki doksan birmiş. seksen beş, seksen sekiz, doksan bir. seksen beş, seksen sekiz, doksan birdi. Bakın doksan, doksan iki. Forlan önde, bu Forlan. seksen dokuz falso, seksen altı falso. üç baremde falsosu var bunun ha bu arada. Marketteki Forlan'ın. doksan, seksen dokuz, doksan. doksan, seksen dokuz, doksan. Bakın birer şurada iki barem yüksek. Pardon, top kontrolünde bir, top sürmede bir. Yok, hepsinde bir barem yüksekmiş şey marketteki Forlan.
seksen sekiz, seksen sekiz hızlanmaya sahip. seksen bir, bir barem sadece hızlanmasında bir barem e, yeni gelen Forlan önde arkadaşlar. doksan dayanıklılık, seksen dokuz bir barem gene önde. Yani arkadaşlar söylemek istediğim şu. Bence marketteki Forlan'ı alın. İlla bir Forlan istiyorsanız arkadaşlar. Ya bir de bunun kaç topta getireceksin? on topta mı gelecek? Hadi şansın varsa üç topta getirirsin. E şansın yoksa yirmi topta getirirsin. Yani. Ben Rummenigge için altmış top açtım oğlum. Rummenigge için altmış top açtım. altmış top. Son sekiz yüz coin'im kaldı. Son sekiz yüz coin'im kaldı. elli ikinci topta Rummenigge'yi çıkarttık. Yani bunun e, riskine girmeye gerek yok. Al markettekini kullan abiciğim. Ne gerek var ya? Ne gerek var? Boş verin abi. Hemen bak bir de Torres yapalım. Gelin. Hemen bir de Torres yapalım abi. Bu Torres şimdi gelecek olan Torres. Ama şimdi e, bir şey söyleyeceğim. Bu da geçen seneden verilen veya işte kurt bonusundan elinizde olan Atletico Madrid Torres. Arkadaşlar şimdi buradaki kıyasımız şu olacak. En iyisi zaten bu. Bak bakmaya gerek yok. Bak şimdi bak. Bak. Bak hız doksan dokuz, hızlanma doksan altı. Bak. doksan altı doksan sekiz ofansif bitiricilik. doksan beş doksan yedi. Birer barem yüksek sadece burada. seksen dokuz şut gücü, seksen yedi şut gücü. Top kontrolü doksan seksen dört. Bunun hepsi yeşilde gelmiş. Bak sıkı topması mesela seksen bir, bunun seksen altı. Bariz yüksek. doksan dokuz hız, doksan altı hızlanma. doksan dört hız. Bak bunun doksan dokuz hızlanma. Geri kalan özellikler daha dayanıklı da bunun iyiymiş. Abi ya bu iyi. Ama şimdi bu niye iyi? Arkadaşım bak. Fernando Torres, gelecek olan Fernando Torres kaç seviyede fulleniyormuş? yirmi üç seviyede fulleniyormuş. Bizim en iyi Torres dediğimiz kaç seviyede fulleniyormuş? otuz sekiz seviyede fulleniyormuş. Yani on beş seviye fark var abicim. Yani her zaman şunu söylüyorum. Bu Torres'e de on beş seviye, bu da otuz sekiz olsaydı neredeyse bunun aynısı oldu. Belki bunu geçerdi. Bak dikkat. Belki bunu geçerdi. Şimdi bu Torres yirmi üç seviyeye göre iyi bir Torres. Öyle düşünün. Öyle hesap yapın. Yani ya bu en iyisi bu. Lan en iyisi bu da işte on beş seviye fark var. Yani yüz elli bin iki yüz bin D P demek. Abartmıyorum yani. on beş seviye fark. Bak şöyle yapabilirsin. Kaç seviyede bu abi? yirmi üç seviyede. Çek abi bunu da yirmi üç seviyeye. Ha. Şimdi al sana değerlendirme. Bak al sana değerlendirme. Çok güzel değerlendirme yapacağız şimdi. Geçen seneki Torres, yeni gelecek Torres. doksan beş, doksan yedi, seksen yedi. doksan beş, doksan yedi, seksen yedi. Bak bu iyi çıktı, gördün mü? yirmi üç seviyeye göre. Bak. Çaktın davayı.
Pas zaten yok. Yani yetmiş beş orada bir fark etmiş. Falsosu bunun daha iyiymiş ama bak üç barem yüksek. Top kontrolüne gelelim abi. Kurt bonusundan gelen doksan, seksen üç, seksen dört. doksan, seksen dört, seksen bir. Ha, burada bir üç barem yüksek. Aynen. seksen beş dengesi var. seksen aynı. Kafa sıçrama aynı. Kafa sıçrama aynı. doksan yedi doksan iki hız hızlanması var. Yeni geleceğin doksan dört doksan altı. Yani bunun üç barem yüksek. Bunda dört barem yüksekmiş bak. Yani birinin hızı yüksek, birinin hızlanması yüksek arkadaşım, tamam mı? seksen fiziksel temas, seksen beş dayanıklılık. seksen sekiz dayanıklılık, seksen beş dayanıklılık. Şimdi gençler, şunu söylemeye çalışıyorum. Elinde Fernando Torres'in var. Kurt bonusundan gelen. Zaten sen bunu çıkarttığın zaman üç aşağı beş yukarı aynılar zaten. Bak doksan beş, doksan yedi, doksan dört, doksan beş. iki barem yüksek sadece şurada şu. Şu. Değmeyecek, onu demek istiyorum. Bak marketteki Forlan da var. Elinde kurt bonus Torres'in varsa senin Atletico Madrid ikonlarını açmana hiç gerek yok yani. Onu demek istiyorum. Bak bu da yirmi üç seviyede zaten oynatacağım bunu. Çıkınca doğru mu? Başka var mı abi yirmi üç seviyede? Bir Club Boost. E buna da Club Boost yap yirmi üç seviyedeyken. Hah. Bak. Oh. Hop şokella. Bak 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 bak. Bak. Ne dedik? Fiyat performans odaklı bakacağız dedik. Çünkü sen bunu yirmi üç seviyeden başka seviyede fullleyemeyeceksin. E o zaman elindeki Torres'i yirmi üç seviyeye fulle. otuz sekiz yapma. Buna niye çıkartmaya uğraşıyorsun ki? E elindekini kullan. Aynı zaten. Bir fark yok. Çok bir fark yok ya. Ki bunun hızı daha iyi, total hızı. Bak doksan altı doksan sekiz hızlanmaya çıkıyor. doksan dokuz doksan dört. Sadece hızlanması bariz ama bunun da hızı bariz yüksek. Şunun. Aynı yani. Aynı. Aynı abi. Aynı. Gerek yok. Olay bu. Bu yüzden arkadaşlar e, ben şahsen hiç yani yüz coin dahi harcamayın abi. Bak ciddi söylüyorum, yüz coin dahi harcamayın. Bu Milan'ı ikidir ikidir bizim önümüze böyle şişirip şişirip getir- sunuyorlar. Ee, işte yabancı kaynaklardan da işte bu hafta bu gelecek, bu hafta bu gelecek falan filan diye. E şimdi bunun peşine belki Real Madrid çakabilirler. Bak bunun peşine şimdi Atletico Madrid'i verdi, Real Madrid ikonları gelebilir gibi, bilmiyorum. Ama buradaki bura, bunlara harcayacağın coin'i, buna harcayacağın coin'i Milan ikonlarına sakla arkadaşım. Bak Milan ikonlarında Inzaghi gelecek. Son dakika golü yemezsek Inzaghi, Ronaldinho ve Maldini'nin geleceği söyleniyor. Bence en açılası şu anda duran Milan ikonları arkadaşlar. O yüzden Atletico Madrid ikonlarını açmayın, yüz coin dahi harcamayın. Benden size tavsiye ama tabii ki sizin tercihinizdir. Hiçbir şey diyemem. Ben sadece burada sizi işte karşılaştırma yapmakla yükümlüyüm. Size bazı şeyleri göstermekle kendimi yükümlü görüyorum. Tabii ki sizin kararınız abi, sizin coin'iniz, sizin paranız. Yani istediğiniz gibi isterseniz açın yani. Sorun yok <laughs> benim için gençler. <laughs> Durum bu arkadaşlar.
Ee, görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda abone olup like atmayı lütfen unutmuyorsunuz gençler. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.